iki bin yirmi beşi arkamızda bıraktık. Gelin iki bin yirmi altı yılında bizleri hangi filmler bekliyor bir göz atalım. yirmi sekiz yıl sonra iki Kemik Tapınağı. Önceki film zaten geçen sene çıkmıştı. Mortal Kombat iki, çocukken oyunlarını gece gündüz oynardım. The Devil Wears Prada iki, Greenland iki, Vahşi Gece iki, Ready or Not iki, Super Mario iki, Aşkın Büyüsü iki, I Can Only Imagine iki. Neyse. Dune Part üç, işte bakın buna aşırı heyecanlıyım. Beni bilenler zaten ne kadar büyük bir Dune hayranı olduğumun farkındadır zaten. Jumanji üç, e, Minyonlar üç, Angry Birds üç, Ziyaretçiler üç, Süper Polisler üç. Süper Polisler ne ya? Neyse. Spider-Man dört, Brand New Day hakkında bir şey söylememe gerek yoktur zaten. Terrifier dört, Zor Baba dört, Focker in Love, Oyuncak Hikayesi beş, Avengers beş, Doomsday, Açlık Oyunları beş, Hasatta Gün Doğumu, Korkunç Film altı, Çığlık yedi. Evet. Bu sene birbirinden özgün filmler bizleri bekliyor. <laughs> Şaka bir yana iki bin yirmi altı yılında da herhangi bir sinematik evrene bağlı olmayan projelerde göreceğiz elbette. Onlar hakkında da zamanı gelince videolar çekeceğim. O nedenle takipte kalabilirsiniz.